Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için pazıdan yoğurtlu bir yemek hazırladım. Denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Yemeğimi yapmak için öncelikle pazılarımı doğramaya başlıyorum. Şöyle üç kısımlarından bir bölümünü kesip alıyorum. Sonrasında ince ince doğruyorum. Şu kök kısımlarını ince doğrayalım. Pişmesi daha çabuk olur. Pazılarımı daha öncesinde yıkadım, ayıkladım güzelce bol suyla yıkadım. Çok ince olmayacak şekilde böyle orta kalınlıkta pazılarımızı doğrayalım. Uygun bir tencereye ocağıma alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir tane yemeklik olarak doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Soğanları 1-2 dakika soteliyorum. Bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Salçayla güzelce kavuruyorum. Bir çay kaşığı pul biber. Pazılarımı ilave ediyorum. Ocağımı kısıyorum. Üzerini kapatıyorum. Bu da bu şekilde 5 dakika bekletiyorum. Şimdi güzelce karıştıralım. Üzerine yarım su bardağı bulgur ilave et. Pardon, çay bardağı bulgur ilavesi yapıyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Ve bir su bardağı su ilave yapıyorum. Yemeğimi kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Bir kase içerisine 4-5 yemek kaşığı yoğurdu alalım. Bir tane sarımsak rendeleyelim. Güzelce karıştıralım. Yemeğimi servis tabağıma alıyorum. Mis gibi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten memnun kalacaksınız. Üzerine sarımsaklı yoğurdu gezdiriyorum.
Kızgın yağ içerisine koymuş olduğum pul biberimi de şöyle ilave ettikten sonra servise hazırlıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun.